Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Şimdi sizinle isim kök ve fiil kökü işledik. Sıra bu kökleri pekiştirmeye geldi. Öğrendiklerimizi pekiştirmemiz çok önemli biliyorsunuz ki. Aşağıdakilerin hangisinde sözcüğün kökü yanlış gösterilmiştir diye ilk sorunla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Şıklarda kelimeler verilmiş ve bu kelimelerin nesi yapılmış? Kök ayrımı yapılmış, doğru mu yapılmış, yanlış mı yapılmış? Bunu bulmamı istiyor soru benden. Peki tarafından kelimesinin kökü tara olabilir mi? Hiç aklıma yatmadı. Aklıma yatmıyorsa soru işareti koyuyorum ama direkt atlamıyorum. Diğer şıkları da ne yapıyorum? Kontrol ediyorum. İşleniyor kelimesinin kökü işten gelir. İşmek diyemiyorum. Diyemediğim için ne oldu? İsim kök oldu. Tanıyacakmış kelimesinin kökü tanımaktan gelir. Makmek getirebildim. Fiil kök oldu. Gözlemiş kelimesinin kökü gözden gelir. Gözmek diyemiyorum. O zaman isim köktür. Yapısını kelimesinin kökü yapmaktan gelir. Makmek getirebildiğim için bu da fiil köke sahip oldu. Tarafından kelimesinin kökü ne olur? Taraftan gelir. Tarafmak diyemiyorum. O zaman isim köktür. Aradığım cevap A şıkkı oldu. Bu sorumu geçtim. Bir sonraki soruma geliyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün kökü isimdir demiş. Peki altı çizili sözcüğe atlayacak mıyım, atlamayacak mıyım? Bu çok önemli. Hayır arkadaşım, kesinlikle atlamıyorsun. Ne yapıyorsun? Cümleyi baştan sonuna kadar okuyorsun, işini garantiye alıyorsun. Gözlerini açmasına hepimiz sevindik dedik. Sevinmiştik. Peki açmak kelimesi. Makmek getirebiliyorum. Fiil köktür. Aradığım bu değil. Annem küçük kardeşimle sabaha kadar ilgilendi. Yıldızlı kelime kökü ilmekten gelir. İlmek diyebildiğim için fiil köktür sevgili arkadaşım. Unutma. Onun kendine göre bir çekiciliği var dedim. Çekiciliği kelimesinin kökü çekmekten gelir. Makmek getirebildiğim fiil köke sahip olduğunu gördüm. Bu akşam en sevdiğim dizi yayınlanacak. Kökü yaydır. Yay. Yaymak diyebildiğim için sevgili arkadaşım fiil köktür. Bu sınıf delirmek için güzel bir sınıf dedim. Delirmek kelimesinin kökü deliden gelir. Delimek diyemediğim için sevgili arkadaşım bu isim köktür. Aradığım cevap eşk. Geçtim bir sonraki soruma. Peki diyor ki yukarıdaki cümlede numaralandırılmış sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır? İşte Ö S Y M'nin sorduğu bir kök. Anlaştık mı? Genel kök sorusu soruyor. Hepsine tek tek bakacağım. Hangisinin kökü farklıysa onu işaretleyeceğim. Çocuklar odadan çıkmadan önce etrafa attıkları tüm oyuncakları toplamak zorundaydı. Odadan kelimesinin kökü odadır.
Odamak diyemediğim için isim kök oldu. Attıkları kelimesinin kökü attır. Atmak diyebildiğim için fiil kök oldu. Oyuncakları kelimesinin kökü oyundur. Oyunmak diyemediğim için sevgili arkadaşım isim kök oldu. Toplamak kelimesi yıldızlı kelimeydi. Sakın unutma. Toplamak kelimesinin kökü toptan gelecek. Topmak diyemediğim için isim kök olacak. Zorundaydı kelimesinin kökü zordan gelir. Zormak diyemediğim için arkadaşlar, makmek getiremediğim için isim kök olacak. Peki isim kök, isim kök, isim kök dedik. Fiil kök ikinci şıkta yani B şıkkında karşıma çıktı. Sevgili arkadaşım, sorularım bu kadardı. Sıra diğer köklere geldi. Diğer köklerde görüşmek üzere. Hoşça kal.